Evet, selamun aleyküm. Değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, değerli öğrencilerim ve bizi seyreden kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati, salih kulların himmet ve tasarrufu hepinizin, hepimizin üzerine olsun. İşte kabir aleminden size hasbihal yapmak istedim. İnşallah hem kendim hem de sizler ibret alıp Allah Celle Celaluhu'na daha layık, daha salih, salih ve saliha kul olmak için biraz düşünüp rabıta haliyle, tevekkül haliyle bu dünyanın nasıl bir dünya olduğunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed şöyle buyurmuş. İnne dünya mel'unetun mel'unun ma fiha illa zikrillahi ve ma mâlehu. Dünyanın içinde ne varsa hepsi lanetlenmiştir. Mel'undur diyor. Allah lanet eder. Dünyanın her şeyi, neyi varsa illa ancak bi zikrillahi, Allah'ın Allah'ın rızası, Allah için olan şeyler hariç. Evet. Mesela bir araba aldın, gezeceğim, eğleneceğim, zevki sefa yapacağım diye araba aldıysan o araba mel'undur. Allah lanet etmiştir. Ama dersen ki ya Rabbi ben bu arabayı senin rızan için aldım. Çoluk çocuğumu yağmurdan, çamurdan uzak yerlere getiremiyorum ya Rabbi. Camiye gitmek için, çoluk çocuğumu e, gezdirmek için, senin rızan için daha rahat ibadetlerimi ve hizmetlerimi yapabilmek için ben bu arabayı aldım dersen bu araba Allah rızası için alınmış oluyor. Ama e, öbür türlü olursa az önce dediğim gibi ona Allah lanet etti. Ev de, al, ev de aynı. Evlere de Allah-u Teala lanet etmiş. Ancak dersen ki ya Rabbi ben bu evin içinde çoluk çocuğumu yuvamı kurayım. Çoluk çocuğumu kiralardan, sıkıntılardan kurtarayım. Senin rızan için bu evimizde seni zikredelim, namaz kılalım e, diye o evi alırsan işte o ev Allah rızası için olmuş oluyor. Rahmet oluyor, bereket oluyor. Şayet o evi işte ibadet etmek için, çoluk çocuğunu e, dara, darda olmaması için, onlara bir Allah için gelecek hazırlamak niyetinle e, al, aldığın zaman rahmet oluyor. Eğer başka bir şey, bir evim olsun, hava atayım, bir evim daha olsun dersen Allah lanet ediyor. Yani demek istediğimizi anlayın. Evet, buradaki insanlar da, bu kabir alemindeki olan bütün insanlar da sizin gibi, benim gibi, bizim gibi hepsi bu dünyada yediler, içtiler, ev yaptılar. Dünyaya bazıları meyletti, bazıları, bazıları namazlarını kıldı, bazılarını Allah için gayret ettiler ama sonuçta hepsi vefat etti, hepsi öldü. O yüzden Allah Teala'ya çok e, şükretmemiz gerekiyor. E, hem hayatta olduğumuz için. Hayatta olup da tövbe ettiğimiz zaman Allah Teala bütün günahlarımızı af ediyor. Günahlarımızı bağışlıyor. Ve bu fırsat elimizde. Tövbe kapısı hala bize açık. Ama bu kabir alemindekilere açık değil. Amelleri bitti. Ya arkasından gelen hayırlı bir evlat sadaka verir, Kur'an okur, ibadet yaparsa o ameli devam ediyor. Onun haricinde bunların da kabir ehlinin de amelleri devam etmiyor. O yüzden bu dünya hayatına dikkat edelim. İşte yüz yaşına da gelsen, iki yüz yaşına da gelsen o yaşta da öleceksin. Bu kabir alemini göreceksin. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Allah Teala'ya samimi bir şekilde ibadet etmemiz gerekiyor. Taalluk etmemiz gerekiyor. Dünya hırsına, şehvete, kadına, düşkünlüğe, işte günahlara, taama, lezzete, eğlenceye, bunları yaparken ahiret bir an önce aklınıza gelsin. Eğer bunlar aklına gelirse inanıyorum ki insan fazla günah işlemez diye düşünüyorum. Allah Teala hepimizi affetsin, annelerimizin affetsin, babalarımızı affetsin, bütün müminleri affetsin. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onun şefaatini alabilmemiz için, Resulullah Efendimiz'e ahirette görebilmemiz için, yani ahirette bize arkadaş olabilmesi için bizlerin Resulullah Efendimiz'e dediklerini yapmamız gerekiyor. Salavat-ı şerif bol gene çekmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de Rabbena duası var değil mi? Rabbena Rabbena filli. Bu hem duadır hem ayettir. Hep bununla dua edelim inşallah. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Ya Rabbi beni, annemi ve babamı ve bütün müminleri affet. O elim gününde, ahiret gününde kimsenin kimseye faydası olmayan, özellikle salih amelin ol, olmamışsa, kimsenin kimseye faydası olmayan o elim gününde cehennem azabından bizi, hepimizi kurtar. Amin. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati, salih kulların tasarrufu hepinizin üzerine olsun. Selamun Aleyküm.